Çakra açmakla meşhur.
Tabii ilgili.
Arkadaşımız.
Ki. Taşlarımız var.
Çakra açmak ne demek Mehmet Ali?
Taşları var abi.
Bir saniye.
İnsan, insan vücudunda belli başlı çakralar vardır. Bunlar da enerjilerin belli başlı meditasyon ve blokajlar vardır. Çakraların kapanmasıyla alakalı. İşte yedi tane yedi adet çakra vardır. İşte tepe çakrası, göz çakrası, boğaz çakrası, kalp çakrası, solar plex, göbeklerin iki e, parmak üstü ve diğer altı da e, heyecanlandım.
Diye söylenmeyecek bir çakra mı o?
Solar plex ve e, sakral e, çakra ve en sonda e, kuyruk sokumunun dengesini altına alan kök çakra şeklinde. Bunlar belli bir blokajla kapalı olduğunda insanın e, daha mutsuz olmasını, daha enerjisi düşük olmasını, e, hayata daha mutsuz bir şekilde bakmasını sağlar. Bunlar enerjiyle alakalı biraz. Araştırıyorum, inceliyorum. E, bunlarla ilgili bir takım şeyler yapıyorum işte.
Yaşasın gündüz kuşağı diyorum. Evet Mehmet Ali, verdiğin faydalı bilgiler için sana çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ ol.